Selam arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Yani ilk bölümden farkı olarak baya bir fark var gördüğünüz üzere. Duvarları geliştirmiş bir şekilde. Köyü düzenledim falan filan. Belediye binam hala 5. seviye ama. Gerçi o zaman 4 müydü bilmiyorum ama. Yaptıklarımı açıklayayım. Köy düzeni yaptım. Duvarları geliştirdim. Kasap falan filan. Arada savaş kasıyorum. Yani bu bölüm ne yaparız? 2-3 tane savaş atar çıkarız arkadaşlar. Yani bu köy düzeni zaten şöyle bir şey öğrendim. Ne yaparsan yap, nasıl bir köy düzeni oluşturursan oluştur. Sonradan rakipler gelip köyünüzü fullleyip gidiyormuş. Fullleyip gidiyormuş. O yüzden ben de böyle kendi kafamca bir köy düzenledim. Yani estetik olsun diye duvarları şekilli şükürlü yaptım amına koyayım ama ne kadar estetik olacak, ne kadar saldırıya önlem alacağız onu da bilmiyorum. Neyse, en azından kasayı fullleyelim. Kasayı fulllemek için de savaş atalım bakalım. Ya bu ne ama? Genelde 20.000 üzeri kaynaklarda, yani mesela bunu saldırırım arkadaşlar. Şimdi reisin en zayıf noktası neresi? Şuradan saldırırım ya. Şuradan başla. Yani. Hırsız goblinleri de şöyle. Şu havana vurmaya, şu neydi lan bu? Zıbır. Onun görmeyeceği şekilde de şey yapacağız diyeceğim ama maç bitti amına koyayım. En iyisi balonu da sallamasyon salladık. Ya nasıl üçleyeceğiz zaten de.
En azından kartı at, yani kart demişim. Aga be, Roar'dan kalma. Birliği atayım dedim yani. Neden birliği atmayayım ki? Eksik kalmasın. Tamam, çok kolay bir şekilde. Ya amına koyduğum gitmiş bak 3 tane şeyi uğraştıracak ya. Ben de böyle yaptım bu arada, ipnelik olsun diye beyler ama. Siz yapmayın ya. Çok sinir bozucu amına koyayım. Mesela köyü fullledik. Depoyu fullleyip belediye binasını yükseltmeyi bırakacağım. Sonra 3. bölümde 6. seviye olmuş olarak geri dönerim arkadaşlar. Olmadı duvarları 5'e 6'ya pardon. Şu an kaç? 5. seviye duvarlarım var. Yani 6. seviye yapacağım bunları. Ne kadar para yeterse artık. En başta tabi belediye binasının çevresini düzenlemeyi planlıyorum. Tabi etraftaki çerçöpü de aldım. Köy estetik bir biçime aldı. Hatta ben demin arka planı değiştirmiştim ama yine sizler için yeni aldığım arka planı geçeyim hemen. Şöyle. Böyle daha seksi duruyor yani. Daha güzel duruyor falan. Neyse hemen ikinci maçı da atalım. Geç. Dediğim gibi 20.000 30.000 kaynağı. Oo kanka bu güzel ya, bayağı bir köy. Ama fullleyebilir miyiz ki? Fulleriz ya, niye fulllemeyelim? Şu neymiş lan? Hava patlatıcı namına. Tamam. Bunda balon bir bok yapmayacak. Onu çözdük. En azından balonu kimsenin görmeyeceği şekilde atarız. Neyse hemen başlayalım. Hırsız goblinler hemen şuraya şunları fulllesin ama okçu görecek. Okçu görmeden şunu balonları atalım. En azından okçu kulübesini alır.
Yani. Köyü fullersek zaten kaynaklar da fullenmiş olacak. Altın fullendi fullenecek arkadaşlar. 600 bin falan olunca fulleniyor artık. Ya, okçular. Ya dev. Amına kodumun devleri. Ben sizi oraya mı bıraktım mesela? Neyse. Neyse. Ayrılıyorlar işte böyle kendilerine. Şey yok. Boom Beach'teki gibi hava fişek şey yok. Evet, Boom Beach'te oynuyorum. Arada bir. Ondan dolayı havai fişekçi yok ama ya yine fullledik yani kolay bir şekilde. Dediğim gibi zaten Clash of Clans'ta ve Boom Beach'te de savunmanın bir önemi yok. Yani savunma yapmak için o kadar emek harcamanıza da gerek yok. İster küçük seviyelerde olun, ister büyük seviyelerde olun. Onun bir önemi yok artık yani. Her türlü fullledik mesela. Kaynağı fullledik. Şimdi neye yükseltmeye bırakalım demiştim. Belediye binasını hemen yükseltmeye bırakalım diyeceğim. Ama ordu kampım 3. seviyeymiş. Evet, onu unutmuşum. Hemen onu. Tamam arkadaşlar. Video burada sonlandırayım. Yarın aynı bu saatlerde görüşmek üzere. Bye bye amigos. Diyeceğim de dur bir dakika, kapatıyorum. Kapattım.